I am Datura sister mı? I am Datur sister. Bu sister mı? Datura mı sister'ı anlamadım.
Dattura'nın kız kardeşi galiba. Ya da bilmiyorum.
Kimin?
Dattura şey bir tane Mısır'ın en iyi carry'si. Ama
Datura'nın kız kardeşi. You're his sister.
aynen.
What do you mean? What do you mean? No way dude. Holy shit. So rude.
<laughs> Abi evlenme vakti geldi mi?
<laughs> Hayır hayır.
<laughs>
Benim sevgilim var oğlum, öyle şeyler deme. Kıskanır sonra. <laughs> Karşımda ne var? Aatrox gelmiş. Feyzaş mı alsaydım? Neyse böyle girdik. Böyle girelim. Şaka yaptım şaka. Ne oyu lan? Yok oğlum sevgilimiz falan. Ya boş yapmayın. Yok yok şaka yaptım.
Abi bizim sevgilimiz League of Legends.
Ha boş yapıyorum. Aynen. 4 tane var 5 tane var diyoruz. O tarzda abi yenge. Yenge menge yok oğlum. Olsa söylerim biliyorsunuz beni.
Çoğu gittiğim GH'de bana OPGG derlerdi. Ben West'teki herkesi tanırım abi.
Hangi gittin GH'ya?
Ya PB olsun, IV olsun. OPG'ler benden soruluyor abi.
Aa ne yapıyorsun lan deli?
Hatta bazı koçlar bile soruyor. Kardeşim şu çocuğun OPG'si var mı diye. Keser misiniz ya?
Kestik bence.
Kestiniz gibi. Saldır abi. Aa bak sana bak görüyor musun? Asist vermemek için dileniyor bak. Sırf sen alma diye.
Ben gidiyorum topa ya, bunlar uğraşılmaz.
<clears throat> Bu arada Evelynn <laughs> abi adam bir şey diyeceğim de hayvan gibi XP kaçırmıyor mu? Ölse daha worth yani.
Evet de bizim adam da kaçırıyor sanki.
<laughs> Hala kovalıyor.
Bir tane vurur bizim adam tabii.
Kaçan kovalanır abi.
Kaçan kovalanır abi.
Ne oluyor abi?
Doğru bu arada.
<laughs>
Bu ne ya? Bu ne? Bu ne?
Helal.
Word herhalde bence.
Let's go. Let's go.
Topta aşırı kaybetmiyor mu adam? Mesela tipi attı, <laughs> kesmemiz lazım jungle ama. Benim jungler'ın kıyamam.
Abi yoldayken de Evelynn'i buldu abi. Bu adam
<laughs> Orada kesecek şimdi. <laughs>
Sherlock falan geliyoruz ölme.
Kesemiyor. Aa, kesiyor kesiyor. Vallahi kesiyor. Abi kestiler.
Yok abi bu adam inanılmaz abi.
Abi adam deli midir nedir bu ne böyle?
Ben Şampiyonlar Ligi finalinin maçını sahasına atlayacağını düşünmüyorum ya bu Grace.
Oh kaçıyordu vallahi az da.
Abi chat anlayan anlayacak. Nasıl boş seviyesi kaçtı?
Ben anlamadım ya.
10 üzerinden kaç abi? Chat hemen yanıtlasın.
Ben anlamadım bile bak.
Abi ne diye YouTube kanalı var ya.
Ha ha. Ulan deli mi ne deyince ben de o aklıma geldi biliyor musun lan? Yemin ederim bak.
<laughs> Peki harbiden deli mi ne?
Tamam tamam, oyun oynayalım artık.
Kardeşim troll mü nesin sen?
<laughs> Yok, boş mu ne? Hello. Nice. Bot 3 saniye içinde ölmüş olabilir abi. Sahibi içinden hemen. X'de flash at. Bu da okeydir.
Kardeşim istiyorsan sen topu şimdi öldüreyim ben o zaman. Abi ne? Ya! Fuck man! Kanonu öldürmeyecek misin oyun ya?
Oy. Abi ben bu jungle'ı honorlarım ya bu arada.
Ultisi yok bu adamın, benim de yok GG. Top open.
Hadi oğlum. Ya.
Bitki niye yok ya? Sağlam İrelia'lardan.
Galiba Erik Karma da fena değilmiş ya.
Güzel güzel. Eğri daha iyi zaten bu arada, haberin olsun.
Ama bilmiyorum.
Bu ne ya? Onu yememem lazım.
Meteor
Sen ne giriyorsun normalde?
Meteor ya.
Yok yok. Şey daha iyi. Eğri bence. Ne yapıyorsun? Meteor girip botu domine mi ediyorsun direkt?
Ha.
Hayır abi. Eğri de vuruyor.
Q'larla güzel duruyor ya.
Fuck man. Leave me alone bro.
Yalnız Johnny üst tarafta bir aksiyon var şu anda. Fab ultisini kullanan taraf oldu. Orada ilk düşen Ragnar oldu.
Güzel.
Yalnız kule altında devam ediyorlar rulete. Yalnız Ezra birden müthiş de.
Oo. Abi bu ne böyle ya? Bizim adam kanka çok fena şeyler yapıyor. Bak
Bak sırf motive ol diye yarınki oyuncuların ismini söyledim sen top keser.
fark ettim. Bu fena bir adam ama ya.
Vallahi Murama'nın yerine başka bir item olsaydı herhalde.
Kanka ben bayılıyorum. Büyük hint geldi Fabulous'tan.
Sadece senden değil ya abi. Bizim Wish'ten de geldi bir tane.
Oo, Kite Master. Oo. Int değil bait derler bizim orada buna chat.
Flash'ı yok. <laughs> Evelynn botta mıydı? Evelynn botta mıydı?
Aa, yok hayır.
Ben base çaktım o zaman. Ulan sal beni it.
Allah!
Ya ama adama Q attırtmıyor resmen.
Dikkat abi biraz.
Kimden korkacağız oğlum?
Oğlum bizim Irelia ne oynuyor böyle?
Kuleyi alın.
Ne bu Irelia?
No.
<laughs> Ben bu midlane'i hak edecek ne yaptım Riot Games?
Kardeşim, kız kardeşi değil miydi bu Irelia?
Ne olabilir? Baksana akıyor. Respect abi, ben gerçekten kızsa ben evlenirim bununla.
Oğlum olsa olsa Faker'ın kız kardeşi olur bu. Yani.
Can we marry? Bak YouTube videosu, kızı evlenme teklif ettim kabul etmedi.
Ne yapıyorsun? Adamın kız kardeşine yazılır mı? Hayvan herif seni.
<laughs> Harbi ya. Dur dur seni pingledim, seni pingledim, seni pingledim, dur dur seni pingledim.
Sen tanıyorsun adamı. Sen yazamazsın oğlum.
Utandım şimdi abi.
<laughs> Hayvan herif seni ya.
<laughs> Dur dur seni pingledim.
Oğlum öyle bir anda sorulmaz. Çok ayıp lan. Saygısız. Bir de hangi ligde, hangi şeyden, ülkeden demiştin?
<clears throat> Mısır.
Mısır bir de oğlum, oralarda şey değiller mi bazen?
Aha, abi onun boş ver de Evelynn Ejder'in orada. Mesela Ersal abi ya bir böyle baş başa.
Ne yapıyorsunuz lan? Aa değdi, değmedi. Oğlum bu arada yemin ediyorum E'ye bastım. Fat Fingers'tan dolayı R'ye bastı Char. Normalde E'ye bastım. %100 bak. E'ye bastım.
<laughs> Tamam abi, aksini iddia yok, sadece gülüyoruz.
İnşallah yakında yapar. Şarkıya bakayım oyundan sonra reis. Bu ne, her yeri bordlamışlar hayvanlar.
Eee.
Oh, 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 hey hey man, ne yapıyorsun?
Oy, abi bak gördün mü? Orianna R'sini dojladı İrelia.
Çıksınlar kule altından da öldüreyim hepsini. Vur ona.
Aa, Korona.
Pink at.
Yok abi, pingim burada, değiştirmem onu. Yapacak bir şey yok.
Ben şov yapmak istiyorum.
Gel gel. Yapalım ya, ben sana heal var, E var. Bir 600'ü vururuz. Şimdi. Aa, Aatrox geldi. Tam tam tam. Onlar bize şov yapmaya kalkacak. Biz de onlara şov yapacağız.
Şurada mı? Ya çıkmış ki.
Aha Aatrox'u fightlıyor bizimki. Aa Aatrox'un E'si yok. E'si yok. Flash'ını al, flash'ını al.
Helal. Abi mesela sen maçtayken artık böyle şey izlerken diyor, aa ne yapıyor lan bu trollüyor, kes şunu kes şunu.
<laughs>
Böyle içinden böyle şey geliyor, senin kafan geliyor.
Trollemiyorlardı genelde rakip ya. Trolleseler. Evelynn burada.
Of oyun çok sıkıcı bak oyunu stompluyoruz ama stomplamıyoruz.
Bak şuradan basacağım flash şimdi. Eyvah.
Nerede ya bu evin?
Ver bana speed'i artık. Yetti lan. Aa, 3 kişiler ama ben 5 kişiye flash ult atmak istiyorum. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ne yapıyor lan bu?
Basabilirim bak şu anda.
Tamam şu kuleyi aldık aldık, korkutuyorum ben. Kuleyi alalım da artık bir işe yaramış olalım ya. Adamlar late'i fena kazanırlar.
Yeee. Yok ya. Bizim late 55 bin daha iyi bence.
Ben güçlü değilim bu arada. Ben 1'e 2 oynuyormuşum oğlum.
<laughs>
Güçlü değilim çünkü öyle hissediyorum. Bak bastım ben flash ultiyi, artık dayanamıyorum.
Geliyorum abi arkandayım. Yaparız biz bu işi.
Beni görmediler.
Aha.
Şu midi pushla. Sen çekil çekil.
<laughs> Arada kaynadım.
Aa, arkaya tipi geliyor. Bak arkadakine, ben öndekilere bakacağım. Lan gel buraya. Ben onu ölümüne.
E geliyor bir saniye. Tuttum ya. Al bakayım abi.
Tamam flash yok bunun da, güzel. Tam çok iyi giremedik ya, adam flash attı, moralim bozuldu.
O certification olmadı değil mi?
Aynen. 5 kişiye böyle atacağım. Elektrikler çarpacak rakibime.
Yarın atarsın abi.
Oğlum piklerimi söylemişsene lan çalıştığım.
<laughs>
Bir dakika, böyle deyince de Kennen çalışmamışım gibi, baitliyormuşum gibi olmadı mı? Emin ben kaçtım.
Ben de ben de.
O öldürürüz onu, öyle bir şey. Artık yapmasın.
Ah.
Ghost alabiliyor muyum? Alamıyorum. Ben bir top pushlayayım.
Benim base'de Şurelyan var ya. Sana bir mantra, Şurelya üstüne bir de reçel koydum abi.
Aha, aha o ne o ne o ne?
Aha geldim geldim. Ne oluyor lan?
Oğlum adama ne oldu lan?
Map'ten silindi adam. Ejder şey baronlaşır katlediyoruz biz abi.
Ben kandırıyorum rakibi, öyle bir şey yok diye. Öyle bir şey yok, bir şey yok.
Zaten abi kim baron alır ki bu devirde? Dolar olmuş ya da.
Arkadaşlar bu karonu kaçırdı mı adam? Oley be. Ölmek isteyen biri var.
Abi sana geliyor hepsi. Hmm.
Kuleyi alırım, ölürüm.
Biz sana da yardımcı olabiliriz gibi.
Yo yo, okeyim ben.
Tamam. Ben burada.
Ölürüm derken öldürürüm demek istedi orada şair. Asım çalıyı ulti atarken tatmin oldun mu?
727.
Ama iyi hız lan burada harbiden.
727. 727 100'e bol.
Ghost alabilirim belki yakında.
70. Aha. Hadi bakayım koş abi. Oy ay. Geliyorum geliyorum.
Abi ya.
Ah geliyorum.
Ne shield verdi? Abi bizimkiler trolledi bu arada.
Keser miyim? Evet. Neyse ben aşkımla keserim ya burayı.
Şöyle bitirelim. Bu oyunu kaybedersek Alt F4 League of Legends.
Yok yok. Bu oyunu kaybedersek abi oynamayalım zaten bir daha.
Aphelios fena güçlendi. <laughs> Ne yapacağız onu?
Yok yok bir şey olmaz ya. Sıkıntı yok.
Ya biri bende daha vursa öldürürüz gerçi. Hepimiz tek tek öldüğümüz için böyle oldu. Aha toptan açılıyor. Ah o tutsa öldürürdü bu arada.
Oh shit man. Evet.
Veya öldüremeyebilir demeyelim de vururdu bayağı en azından.
Bence keserdik yani. Ah!
Ne oldu lan?
Ejder'e kadar oyunu kapatamayacağımızı fark ettim. Mental damage.
Ejder'le de kapanamayacağız.
Aha. Tamam. Evelynn kardeşim duydu benim ahlamamı ya.
<laughs> 2'ye 11 olmuş garibim.
Hemen yetişti imdadıma.
Graves kim ama ya? NHWK bak bu adamı unutmamak lazım.
Night Hawk ya tanıyorum onu da. Şey Sırp olması lazım.
Ben niye 13 level bir eziyim ya?
Ben 12 level'ım abi. Öyle şeyler yok. Geliyorum. Geliyorum. Bak burada bir anda kaldırırız abi şeyler bence.
Kaldırırız. Ne? Nasıl yani? Ne yapıyoruz? O ne oluyor?
Yani uy.
WhatsApp. Oo oğlum.
Abi bak yine
Ya Orianna da ama ne kadar ezik. Ben sağdan geliyorum, sağdan.
tamam.
Sıkıştırıyorum.
Neşimiz bitiyor bu arada, almamız lazım şunu ya bir an.
Şunu almalı alalım.
Hadi oğlum.
Gel gel, girdim ben.
Helal. İşte buna Fapsan derler ya.
Tamam. Kar ileriye taşıdı bu arada yine o fight'ı da. Ignite'ı koydum. Çizdim mi de? Uy, neler oldu öyle. Oğlum ölüyordum lan bir daha.
Aşkım ölme. Öldü ya. Gel gel.
O ileriye çok iyi ulti attı diye girebildim ha. Harbiden güzel ultiydi. Adamın flash'ına da çok az vardı ya, güzel oldu.
Aa, nokta 3 atıyor oğlum. Bu gerçekten kız kardeş falan bu arada Emin.
Ya hayır abi, daha geçiyor bizde.
Kanka bak nokta 3'ü ya çok böyle erkekler genelde çok az atar. Atanlar da var. Ben de atıyorum ama çok nadir olur bunlar. Benden sana söylemesi. Kızlar 2.3 yazsın. <laughs>